Mırmır küçük, sevimli ve çok meraklı bir kediydi. Yeni yerler keşfetmeye bayılırdı. Bir gün evde gezinirken salonda eski bir tablo dikkatini çekti. Tabloya dikkatlice baktığında arkasında gizli ve hafifçe parlayan bir kapı olduğunu gördü. Mırmır heyecanla kapıyı itti. Kapı gıcırdayarak açıldı ve içeri yumuşak bir ışık süzüldü. Kapının ardında uçuşan kitaplarla dolu büyülü bir kitaplık gizlenmişti. Kitaplar havada dönüyor, parıltılar içinde yavaşça dans ediyorlardı. Bir kitap kendi kendine açıldı. Sayfalarından ışıklı kelimeler yükseldi. Sihirli bir girdap Mırmır'ı kitabın içine doğru çekti. Bir anda şeker renkli bulutların ve konuşan ağaçların olduğu bir diyarda buldu kendini. Masal diyarında biraz dolaştıktan sonra kitap onu tekrar eve getirdi. Mırmır gülümsedi ve gözlerini kapattı. Çünkü yarın yeni bir masal onu bekliyordu.